Hello. <laughs> Kardan kayıyorlar böyle. Şurada durup çıkamadıkları için buradan ipe tutunup Skigebiet'e gidiyorlar. Skigebiet böyle gidiyorlar. Çok güzel ama ya. Böyle sınıra kadar, ondan sonra oradan aşağı kayıyorlar. Böyle ayağı aşağı kayıyor. Evet arkadaşlar, biz Lauterbrunnen Wengen tarafına geldik. Ee, bin iki yüz yetmiş dört rakım yükseklikte. Çok yüksek değil yani. Ama böyle çok güzel. Hatta karlar erimeye başlamış. Az, çok böyle yok. Tepelerde falan. Şuradan teleferik gidiyor. Öyle güzel. <sighs> Kayan çok var yani normal. Bakın böyle kayıyorlar, geliyorlar. Yani. Diğer arka tarafından da kızakla kayılıyor. Ondan kayıyorlar. Ee, bir kısmına buradan teleferikle çıkabiliyorsunuz. Bir kısmını trenle. En yükseğe teleferikle çıkılıyor. Şöyle. Biz şu aşağıya kadar trenle çıktık. O şekilde. Belli bir yere kadar arabayla geliyorsunuz. Ondan sonra trenle gelebiliyorsunuz. <clears throat> Bu şekilde. Bir köy yani Wengen köyü. Güzel. Yazın acaba ne kadar güzel olur burası. Çok güzel olur yazın. Bu şekilde işte. Şimdi yürüyoruz buraya. Ve kaymaya gelenler burada da kalabiliyorlar. Küçük böyle şeylerde. Ee, ondan sonra hatta ufak bir kilisesi de var. Ee, karı temizliyorlar. Bakın karşıdaki araba. İşte, kar temizleniyor şu an. Kayanlar için daha şey olsun diye. Öyle. Ama güzel evler.
Buradan böyle kayak, kızak, snowboard kiralayabiliyorsunuz. Ondan sonra geri dönüşü de iade ediyorsunuz bu şekilde. İyi yani, yanında aşağıdan ta- evden taşımana gerek kalmıyor. Çok güzel, her şey var, her şey. Tatil beldesi burası. Süper.
Taksi nereye gidiyor?
He?
Taksi nereye gidiyor?
Burası şey işte ee,
Hayır, taksi nereye gidiyor?
nereye mi işte köy şeylere götürüyor, kaldıkları yerlere. Araba gitmiyor ya, yukarılara yol vuranlar öyle gidiyor. Mini taksi bunlar da. Şey, buraya için taksi. Buraya arabayla gelmek yasak. Sadece buraya mülk sahibi olanlar gelebiliyor. O şekilde. Hoş yani. Restoranları var, kafeleri var. Çok şey var. Böyle kartpostallar da var yakın. Çok hoş. Bakın elden pasta yapmışlar. Ee, bir şeyin e, kayak merkezinin oranın şeyini çizmişler. Çok hoş. Burası da şey pastane. Güzel. Hepsi elden yapılmış. Böyle. Mini arabalarla geliniyor. Bunlar eşya taşıma şeyi. Güzel yani. Şimdi trenle ineceğiz aşağıya geriye. Kopu bile var buranın. Ama çok güzel e, oteller var. Butik şeyler var. Hep bak buranın taksisi. Araba yasak olduğu için buraya öyle şey ayarlıyorlar. Küçük dolmuşlu. Bu şekilde. Şimdi aşağı geriye gideceğiz. Lauterbrunnen'a. Karşı tarafa bakın nasıl buz tutmuş. Bayağı yukarılar bayağı. Oo Allah. Soğuk derecede. Şimdi trenimizi bekliyoruz. Ben yüksekliğini şimdi söyleyeyim. Burada gösteriyor. bin iki yüz yetmiş dört metre. E, dört bin yüz seksende uçakların yüksekliği tit. Onu söylüyor. Bu şekilde. Şimdi bekliyoruz. Bir gecikme var herhalde. Onu söyleyecek. Bu şekilde bakalım. Şimdi geri iniyoruz aşağıya. Görüşmek üzere Wengen. Aşağıya bakın, çok güzel. Şu aşağısı.
Lauterbrunnen'in akşam şekli, bakın nasıl akşam ışıklandırmış. Belli akıyor. Çok güzel. Bir de yıldız koymuşlar şuraya. Bakın. Wow. Bura tatil bölgesi. Şimdi dönüş yolundayız. Burası bitti. Bugünlük bu kadar. Ama yazın çok daha güzel oluyor. Yani daha bir ayrı havası var. Kışın tabii ayrı bir havası var. Aa, bir altmış sekiz burada. Fırlasaydım benzini. Bu virajlı yollara bakın. Lauterbrunnen'a gelirken böyle bir yoldan geliyoruz. Karanlık, zifiri karanlık. Bakalım şimdi eve gidiyoruz. Bu videomuz buraya kadardı. Umarım beğenir ve aşağı yorum yazmayı unutmazsınız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.